Geliyor Babana bak hele, geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor değil mi?
Geliyor.
İyiyiz Allah'a şükür abi ya. İşte hem üyelerimizle hem tanışalım dedik. Damızlık Birliği Başkanıyım ben. Hem de bir ufak bir hediye verelim.
Telefon ettiniz mi?
İnsanlar bizi bilsin, görsün. İn miyiz, cin miyiz? Koltukta oturmayla olmuyor bazı şeyler. Bir de işte derdiniz, sıkıntınız var mı? Neler yok?
Orada hemen bir var da bir konuş ya. Şurada cami var. Orada Şu şey, Geylani Camisi.
Hangi camide?
Size ufak bir hediye getirdim.
Sağ olun, Allah razı olsun. Bunları çaylar dur, gelin ya. Vallahi abi ben kredi çekeli 5 sene oldu aşağı yukarı. 4 sene. Şu güne kadar iyi gitmez. Bundan sonrası iyi gidecek. Yani bir destek diyordum. Ben yurt dışındaydım, Fransa'daydım. Turist olarak gittim. Biraz birikim yaptık, geldik.
Bildin mi? Hem ziyaret edecek hem bir ufak bir hediyemiz var. Kabul buyursanız ya. Damızlık Birliği'nin başkanı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayır şimdiki değil ya. Yok.
Yok.
Şu anda devam ediyorum sen.
Bekir Başkan.
Bekir Bey.
Bekir Kayan Birlik Başkanı.
Sen bizim dükkana da geleyim. İsmet abinin yanına.
Yok.
Sağ ol.
Ufak bir hediye bıraktık evimize de.
Allah razı olsun.
Ne var ne yok? Keyfin nasıl gidiyor? Hayvancılık nasıl gidiyor?
İyi ya işte uğraşıyor falan.
Yaramaz değilsin. Ne var ne yok? Nasıl keyfiniz? Yaramaz bir şey yok.
Ne yaptın abi?
Abi bir hem tanışalım dedik hem de ziyarette bulunduk. Sonra tulumun suyuna getirdik. Olmaz mı?
Burhan abinin annesi.
Olur ben gel eve gelin.
Sağ olun Allah.
Kendi geliyor da oğlum yok.
He.
Oğlum Burhan.